Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir akşamdan, cumartesi akşamından hepinize sevgiler, saygılar olsun diyerek geceye özel bir bakımla, hafta sonuna özel bir bakımla kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Öncelikle yorumuma harf seçerek başlayacağımı dillendirmek isterim. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Özel bakımlar için 0534 062 53 00 numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel bakımlar hakkında bilgi alabiliyorsunuz diyerek daha fazla uzatmadan geceye özel güzel bir bakım olsun diyerek ilk harfimi sizler için şöyle bir karıştırıyorum. İlk harfimi seçerken Adana'nın A'sı diyorum. İkinci harfimi sizler için seçerken şöyle gösteriyorum. U veya Ü diyorum. Üçüncü harfimi sizler için karıştırıyorum. Konya'nın K'si diyorum. Ve dördüncü harfimi sizler için seçerken Diyarbakır'ın D'si diyorum. Son iki harfimi sizler için karıştırıyorum. I veya İ diyorum. Bir harf daha ve S veya Ş diyorum. Evet, harfleri duydunuz. Adında, soyadında, aklındaki kişinin adında, soyadında veyahut da niyetini tuttuğun kişinin adında, soyadında bu harfler varsa uyumlanman daha fazla olabilir. Ama harf çıkmadığı halde uyumlandım diyorsan dinleyebilirsin. Totem için çekiyorum, bilginiz olsun. Haydi bakalım, güzel bir bakım olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, abonelerime ve videomu sonuna kadar izleyen tüm gönül dostlarıma. Öncelikle niyetiniz tutmuş. Benim bakımıma girerken geceye özel bir dilek, niyet tuttuysan buyurun, fincanınız açılmıyor. Niyetiniz tutmuş, bilginiz olsun. Eğer niyet tutmadıysanız, dilek dilemediyseniz, haydi bekliyorum, lütfen niyetleri tutun. Benim bakımımda olan, bu gece beni izleyen, canlı canlı yayınımda olan tüm gönül dostlarım, niyetler, dilekler tutulsun.
Gördüğünüz gibi niyetiniz, dileğiniz olacak diyorum kıymetli can dostlarım. Hiç panik yapmayın. Niyetiniz, dileğiniz olacak. Fincanınız, niyetiniz, dileğiniz tutmuş. Oo, süper, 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 süper diyorum. Şimdi evrenden gelecek bir mesajın var. Güzel olan beklentine bir mesaj bu. Güzel olan beklentine bir cevap bu. Zaten niyetin tutmuştu, niyetini tut ve aldım kabul ettim de. Şimdi can dostum, hem güzel bir beklentinin mesajı var, hem de kutup yıldızın var, hem de beyaz güvercinin var. Bu ne demektir biliyor musun? Murat ettiğin, beklediğin şeyle ilgili bir haberi hemen müjdeleyebilirim. Aldım kabul ettim dediysen niyetime tabisin. İnandıklarını savunmuşsun. Daima da savunacağım dediğin bir süreçtesin. İnandıklarını savunduğun için, tarafsız olduğun için ne yaparsan yap kazanacaksın. Çektiğin her şeye rağmen, attığın her adıma rağmen, zorluklara rağmen, güzelliklere rağmen zafer senin. Kazanacaksın kıymetli can dostum. Sen bilgilisin, sen neşelisin, sen güvenilirsin. Ama çektiğin sıkıntılar yüzünden ya da yaşadıkların yüzünden birileri enerjilerini çalmış, birileri seni üzmüş, birileri seni yormuş olabilir. Yorulduğun, üzüldüğün konuları artık kenarı koyma, kenarı toplama bırakma zamanı, işe koyulma zamanı diyor benim bakımım. Aman dikkat et, çünkü önüne güzel fırsatlar çıkacak, mükemmel fırsatlar çıkacak. Sen bu fırsatları kaçırma. Özellikle mesleğin konusunda, özellikle iş konusunda, para konusunda mutluluk verici haberlerin gündemde. Yeni bir işe girebilirsin, yeni bir çalışma hayatına başlayabilirsin, terfi alabilirsin, iş değişimi yapabilirsin, burs alabilirsin, güzel bir okula, güzel bir işe yerleşebilirsin. Niyetime girdiğin her konuda sana gümbür gümbür haber var. Akıllı bir seçim, akılcı bir seçim yapacaksın. Bu durum seni çok mutlu edecek. Sadece mutlu etmeyecek, aldığın yolda da ilerlemen söz konusu.
Aslında daha önce haksızlığa uğradığını, peşinde dürüst olmayan konuların dolaştığını ve hedeflerine, amaçlarına ulaşamadığını, bu yüzden de yara aldığını, darbe aldığını görmekteyim. Şu anda ise insanlardan uzak durmayı seçmişsin ama hayatın düzene giriyor can dostum. Bu hafta için güzel bir haberim var. Yani hafta başı hafta sonunu baz alalım. Pazartesi itibariyle Cuma'ya kadar güzel bir haberim var. Ama bu bazı gönül dostlarım için geçerli. Bazı derken kimler için geçerli? Bir, bunu bazılarınız görür, bazılarınızı göremez. Çünkü bazılarınızın enerjileri düşük. Önümüzde 2 gün var. Cumartesi ve pazar. Bu pazar 2 günde, yani pazartesine kadar, yeni bir haber gelene kadar yapman gereken enerjini yükseltmek. Enerjini yükseltmek için yapman gerekenleri eski videolarımda paylaştım. Lütfen takipte kal veya kendin enerjini yükselt can dostum. Pazartesi itibarıyla eline geçecek bir fırsat. Bu fırsatı inşallah görürsün diyorum. İkinci adım, fırsat görecek, fırsat yakalayacak gönül dostlarım ağırlıkla toprak ve hava burcuna mensup. Toprak ve hava burcunda olan gönül dostlarım fırsatını, haberini kaçırma derim. Üçüncü olarak bu fırsatı, haberi yakalayacak olan gönül dostlarımın adında soyadında aynı harften 2 tane bulunması gerekiyor. 2A, 2E, 2B, 2C gibi aynı harften 2 tane adında soyadında varsa fırsat seni de yakalayabilir. Bunlardan saydıklarımdan bir tanesi de olsa fırsat senin. Ama biraz dikkatli ol. Dikkatteki kastım ne? Atılgan, pratik ol. Zekice geçirmen, zekice hamleler, zekice adımlar atman gereken bir hafta. Dikkat edersen yakalayacaksın. Daha önceli böyle bir fırsat hayatına gelmiş, tuh kaçırdım da demiş olabilirsin. Ya da böyle bir fırsat gelmemiş de olabilir. Sen dikkat et, fırsat geliyor, değerlendir. Baz aldığın tarih pazartesi, önümüzdeki hafta cumaya kadar devam edecek. Öncelikle enerjini lütfen yükselt. Enerji yükseltmesi konusunda olumlamalar kanalımda vardır. Takipte kalın.
Şimdi öncelikle şunu bir enerjini yükseltmek için kendine kabullen. Bu kabulleneceğin şey şu. 1. Daha önce yaşadıklarını biliyorsun. Nelerin üstesinden geldiğini biliyorsun. Ben çektiğin sıkıntıları bir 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 görmekteyim. Vaktini almamak adına tek tek sıkıntılarını dile getirmek istemiyorum. Maddi manevi çok zorlandığını, dengede durmakta çok zorlandığını görmekteyim. Ve sen hepsinin üstesinden geldiğin gibi hayatın mucizelerle dolu olduğunu bilmeni, hatırlamanı isterim. Ve bu hayatın mucizeleri seni bulacak. Umudunu kaybetme, bekle ve fırsatları kaçırma. Güzel gelişmeler olacak ve bu güzel gelişmeler seni ayağa kaldıracak can dostlarım. Can dostlarım, bakımlarımda bazen çok yavaş konuştuğumu söyleyen, yani çok yavaş anlattığımı söyleyen gönül dostlarım var. Böyle bir duru ve akıcı bir dille hızlı da konuştuğum zaman Türkçesi az olduğu için ya da altyazıyla konuştuğu için onu da istemeyen gönül dostlarım var. İnanın ben de arada iki arada bir derede kalıyorum. Her ikisini de zaman zaman yapıyorum. Yorumlara hangisinden hoşnutsanız onu lütfen söyleyin. Akıcı veya daha yavaş anlatmam size hangisini konsantre olabiliyorsanız o şekilde çoğunluğun istediği şekilde hareket etmeyi düşünüyorum. Kıymetli dostlarım diyorum. Seni ayağa kaldıracak hamlelerim var. Bu arada yol ayrımında kaldığın, ikilemde kaldığın bir konu var. Bu konu çatallı bir işin. İnşallah bu da güzel olacak. Bu çatallı işinde bir yardım elim var. Yardım elinde adında soyadında M, N, T harfleri, bir de K harfi var. Bu kişi destek olacak sana. Kafandaki sorulara cevap geliyor. Niyetin neyse her şey seni buluyor can dostum diyerek bakımıma devam etmek istiyorum. Bu pazartesi cuma günü arasında yaşayacağın şey sana senin farklı olduğunu ve hayatta dengede kalabileceğin unsurlarda olduğunu ve sevineceğini, hayatında başarılara bir kez daha ulaşmanın, bir kez daha yaklaşmanın mutluluğunu yaşayacaksın can dostum. Sabır ve denge bir arada ve gerçekten mutluluk kapında diyerek bakıma devam etmek isterken Ben tabak ve fincan uyumunu birlikte duru görü enerjimle birleştiriyorum. Can dostlarım, ben Tekirdağ'dan sizlere katılıyorum. Çok bir sıcak var. Sizlerde havalar nasıl? Sizler nasılsınız? İnanın gündelik işlerimi yapmakta veyahut da bakımlarda oldukça yoruluyorum ve zorlanıyorum. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Her şeyin gelip geçici olduğu gibi bu sıcakların da geçici olacağını bildiğimi sizlere de söylemek istiyorum. Can dostum, yaratıcı bir fikir var. Bu fikir senden çıkarsa yaratıcılığını gösterebilirsen, hatta yaratıcılığını geliştirebilirsen başladığın bir işi bitireceksin. Neye başlamak istediğini, neye bitirmek istediğini kendin karar ver diyor benim bakımım. Ama başladığın şey de zafer senin. Bu başladığın ve başardığın şey bir, toplumda tanınmanı sağlayacak. 2. Başarılı olmanı sağlayacak. 3. Akıllıca seçimler yapmanı sağlayacak. 4. Terfin. 5. Ödülün. 6. Bursun, maaşın, ikramiyen, paran. Her şey değişebilir. Sen bu zaferle ne değişmesini istiyorsan aldım, kabul ettim demen yeterli kıymetli can dostum. Huzurlu bir döneme giriyorsun. Özellikle kendine örnek alacağın bir insan var. Bu çalışma hayatında, gündelik hayatında olabilir. Ama kendine alacağın, örnek olarak alacağın bir insan sayesinde parlayacaksın. Ona benzemek, onun gibi olmak, onu örnek alarak hayatında güzel gelişmeler var. Tabii ki sen tecrübelerini de birleştirdiğinde işte o zaman mükemmellik ortaya çıkacak. Bu zamana kadar tecrübelerinde sessizlik hakimmiş ama tecrübelerini konuşturacaksın. Kariyer, eğitim alanında kararlar vererek bu kişiyi de örnek alarak güzel bir şeylere imza atacaksın can dostum. Can dostum, iyileşme dönemin başlıyor. Kötü günlerin sonu geliyor. Hayatında şifalanma var. Sıkıntı çektiğin konu neyse Bu gece dile getirdiğinde inşallah kötü günlerin sonu geliyor. Sen bu akşam ruhsal şifalanmaya niyet ederek, sıkıntılarının bitmesine niyet ederek, çaresiz kaldığın durum neyse niyetlenerek, bitmesine niyet ederek, şifa isteyerek, duanı ederek yat benim can dostum. Evet, kıymetli can dostum. Zaman zaman ağladığını ama ağlamakla da sana ferahlık geldiğini, ağlayamıyorsan da ağlaman gerektiği yerde kendini çok da tutmaman gerektiğini sana söyleyebilirim. Anlatamadığın şeyler var. Açığa çıkaramadığın şeyler var. Bunu ağlayarak, törpülediğini, ağlayarak dengelediğini görmekteyim. Ağlamaktan çekinme can dostum. Hatalar var. Hatalardan ders almamış. Karşı taraf maalesef hatalardan ders almamış ve almadığı için, hatalardan kurtulmak için de çırpınmadığı için maalesef ki kendisi daima dibe vuruyor. Dibe vurduğu gibi seni de bu dipte içeri çekiyor can dostum. Senin yapman gereken bu aralar işlerine ne kadar dikkatlisin, işlerine ne kadar sorumlusun, işlerinde neleri başarıyorsun, emeğin yeterli mi, yaptığın zeminler, işler sağlam mı? Elim ayağım tutmuyor, ben bir şey yapamıyorum, harekete geçemiyorum diyen gönül dostlarımı görüyorum. Aman ha, tembellik yok, üşengeçlik yok, enerjileri geriye çekmek yok ama her şey güzel olacak diyorum. Eğer ki işlerinde sorumlu bir şekilde ilerlersen, isteklerini belirlersen, net olursan, amacından şaşmazsan, hangi konuda olursa olsun zafer senin. Yeter ki sen gönüllü ol. Yeter ki sen eksileri artıya çevir. Her şey sana verilecek. Evrenden verilen mesajın, başta söylediğim evrenden güzel mesajım var. Burada tabağında da çıkmış. %100 istediğin neyse sana verilecek. Zafer kapında. Sen niyetine tabi ol ve o niyete girmen yeterli can dostum.
Düşünüyorsun. Düşündüğün süreçte geçici bir duraklama. Bu duraklama karar vermekte zorlanma olarak çıkmış benim gönül dostum. Sevgili fal sahibi, şu andaki günlerin değerini bil. Değerini bilmen gereken konu gerçeklerle yüzleştiğindendir. Gerçekleri, yanlışları, hataları, olması gerekenleri, olmaması gerekenlerin farkına varıyorsun. Önündeki süreç tadını çıkartacağın süreç. Artık bu düşünceler, bu kararlar, bu netlikler seni lüks bir hayata ulaştıracak. Ve mutlu, başarılı bir şekilde bir yaşam seni bekliyor. Ve keyif alacağın bir dönem kapıda. Aldım kabul ettim diyen tüm gönül dostlarımı bulsun. Planların var fakat kapsamı dar. Yani planlarını gündeme getiremiyorsun. İlerlemek istiyorsan planların için birazcık kapsamını genişletmen gerekiyor. Daha geniş hareket, daha geniş düşüncelere sahip olman gerekiyor can dostum. Sevdiğin neyse, sevdiğin hangi olaysa, mutlu eden neyse, işte onu yapmak için motive olmalısın. Sevdiğin bir işte mi çalışmak istiyorsun? Sevdiğin bir insanla vakit mi geçirmek istiyorsun? Sevdiğin bir yerde mi bulunmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsan onun peşinde koşarsan her şey senin için güzel olacak gönül dostum. Gerçek aşk, samimi ilişki geceye özel seninle. Kucağını aç. Seçimini yap ama seçimin yürekten olsun. Ve her şey senin için güzel olacak. Benim bakımıma sağlık için girdiysen, canında yani kendinle ilgili veya canından çok sevdiğin bir yakının, eşin, dostun, arkadaşın, çocuğun, annen, baban, kendi özel yaşantında sağlık problemi çeken bir insan varsa, sağlıklı olmasını ve hastalıklarından kurtulmasını istiyorsan, sağlıklı olması için, hastalıklardan kurtulması için şu anda yaptığın hastane, tedavi, ilaç süresini biraz daha genişlet ve ara.
Karşına daha güzel tedavi yöntemleri, daha güzel ilaçlar, doktorlar çıkacağını sana vurgulamak isterim. Eğer ki sen bu yönde kendini geliştirir, eğer sen bu yönde kendine adım atarsan sağlık ve hastalıktan kurtulma, şifa bulma kapında kıymetli can dostum. İyi bir talih ve güven duyacağın bir hayata kavuşacaksın fal sahibim. Can dostum, bir dönüş var. Bu dönüş bir konu veya bir meslek veya bir kişi hakkında olabilir. Örneklerle vaktim sona ermeden size açıklayayım. Bir okula geri dönmek olabilir. Bir toplantıya, bir işe tekrardan geri dönmek veyahut da bir ilişkide geri dönüş olabilir. Bir eve geri dönmek, bir işe geri dönmek, birinin hayatına geri dönmek. Bu sana veya aklındaki kişiye özel olabilir. Birinin sana dönmesine ya da senin birine dönmeni, bir şehre geri dönmeyi, bir eve geri dönmeyi, bir okula geri dönmeyi, niyetin neyse ayrıntılara dikkat edersen ve canı yürekten kabul edersen, istersen bir dönüş olduğunu ve bu dönüşün sizi ve sizinle birlikte aklınızda kalbinizde olan kişileri de mutlu ettiğini söylemek isterim. Her şey gönlünce olsun. Gecen huzur, sağlık, muzur olsun. Kalktığın zaman pazar sabahına gönlünden güzel dileklerinin kabul olduğu, mutlu mutlu haberlerinin olduğu bir süreç olsun. Bu güzel dualarım sizleri bulsun. Sizin dualarınız da benimle olsun. Yeni bir bakımda, yani pazar sabahı saat 9'da görüşmek üzere diyorum. Sizleri seviyorum. Sabah 9, akşam üzeri 16.00, gece 22.00'da sizlerle beraberiz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bu bakım bittiğinde bekliyorum. İnanın yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Özellikle özel olmayan sorularınıza, özel bakımlar gerektirmeyen sorularınızın tümüne saygı duyuyorum. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun.